Abdullah İbni Amr radıyallahu anh naklediyor. Ya Resulallah, Roma'nın fethedileceğini söylediniz. İki Roma var. Birinin adına Konstantiniye, diğerinin adına ise Rumiye, yani Büyük Roma deniliyor. Önce fethedilecek olan hangisidir? Önce Konstantiniye şehri fethedilecektir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Müslümanlar için iki Roma şehrinin fethini müjdelemişti. Bu iki şehir bir anlamda Müslümanların kızıl elmasıydı. O dönemde Müslümanlar İstanbul için Küçük Roma, İtalya için ise Büyük Roma ifadelerini kullanıyorlardı. Müslümanlar sekiz asır boyunca Küçük Roma'yı yani Konstantiniye şehrini fethedebilmek için gayret sarf ettiler. Sonunda bu kutlu fetih yedinci Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu.